Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün çok pratik bir öneri videosuyla geldim. Gördüğünüz gibi ana malzememiz maydanoz. Bugünkü videomda maydanoz, dereotu çok pratik bir şekilde nasıl bozulmadan saklanır, en uzun ömürlü şekilde nasıl değerlendirebiliriz bunu tarif edeceğim. İlk olarak şu sap kısımlarını güzelce kesiyorum. Bu sap kısımlarını ben kullanmıyorum. Şimdi akan suyun altında güzelce maydanozlarımı yıkamaya geçiyorum. Maydanozlarımı güzelce yıkadım. Şimdi bu esnada şöyle kısa olanları direkt atıyorum. Fakat şöyle uzun saplı olanları ince ince ayıtlıyorum. Maydanozlarımı eklemeden önce de şöyle bir çay bardağı kadar elma sirkesi ilave ediyorum. Elma sirkesi ile maydanozlarımızı 20 dakika kadar bekleteceğiz. Böylelikle eğer içerisinde kalmış topraklar varsa bunların tamamen arınmasını sağlayacağız. Bütün maydanozlarımı güzelce ayıtladım. 20 dakika kadar bu şekilde sirkeli suyun içerisinde bekletiyorum. Maydanozlarımı sirkeli suyun içerisinde beklettim. Şimdi tekrar bir yıkayacağım. Bakacağım dibinde herhangi bir toprak vesaire kalmış mı? Şimdi bakıyorum ve hiçbir şey kalmamış. Gerçekten tertemiz. Şimdi sirkenin kokusu gitsin diye yıkayacağım ve sonrasında da nasıl kuruttuğumu size göstereceğim. Tezgahıma temiz mutfak havlularımı aldım. Saplarını temizlemiş olduğum maydanozları bu şekilde mutfak havlularımın üzerine koyacağım. Ve üzerlerine de tekrar yine iki tane mutfak havlusu sereceğim. Bir 10-15 dakika kadar suyunu tamamen çekmesini bekleyeceğim. Maydanozlarımızı şöyle gördüğünüz gibi aralıklı bir şekilde mutfak havlularımızın üzerine serdik. Şimdi yine temiz bir havluyla üzerine örtüyoruz ve bu şekilde bastırıyoruz. Bir 15-20 dakikada böyle bekleyeceğim. Tamamen suyunu çekmesini sağlıyoruz havlularımızın. Evet, maydanozlarımızın suyunu tamamen çektirdik. Kurumuş olan maydanozlarımızı doğrayacağız. İstediğim büyüklükte kurumuş olan maydanozlarımı doğruyorum. Büyüklüğü tamamen sizin zevkinize bağlı.
Şöyle kabımın içerisine doğramış olduğum maydanozlarımı alıyorum. Sonrasında da paketlememizi size göstereceğim. Maydanozlarımın bir kısmını bu şekilde paketledim. Tezgaha düzgün olarak streç filmimi serdim. Şöyle ikiye kesiyorum. Kullanacağımız kadar maydanozu şöyle ince bir şerit olacak şekilde streç filmime yayıyorum. Şöyle bir tutam koymanız yeterli gelecektir. Ve sonra sarma sarar gibi ucundan katlayarak maydanozlarımızı sarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok da pratik bir şekilde sarılıyor tabii ki. Orta kısmından kesmiştim biliyorsunuz folyomu. Evet, ayırmış olduğum streç filmi de şu şekilde bir rulo haline getirerek buzluğumda bu şekilde saklıyorum. Hem çok az yer kaplıyor hem de uzun ömürlü bir şekilde yeşilliklerimizi saklayabiliyoruz. Yine aynı şekilde şöyle bir tutam maydanozu alıp ince olarak streç filmimin üzerine yayıyorum. Yemeklerde ne kadar kullanacaksanız o kadar çıkartıp afiyetle tüketebilirsiniz. Yine şöyle düzgünce katlıyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça pratik. Taze taze yemeklerde bu şekilde kullanabilirsiniz. Tüm maydanozlarımın paketleme işlemini bitirdim. Her istediğinizde elinizin altında taze bir şekilde maydanoz ve dereotunu bulundurabilirsiniz. Bu şekilde buzluğa kaldırıyorum ve istediğim yemeklerde keyifle, afiyetle tüketiyorum. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için yorum, beğeni bırakır ve hala abone değilseniz de zil bildirimlerini açarsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.